Mi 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 mi. Ballerina cappuccina. Mi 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 mi. Cappuccina. Mi mi mi.
Çocuklar,
Ballerina cappuccina.
ne yapıyorsunuz?
Ballerina oynuyoruz.
Balerina mı? Ne izliyorsunuz?
Ballerina cap Ballerina cappuccina.
O nereden çıktı ya? Bir ballerina cappuccino'muz eksikti.
Na cappuccina.
İnanmıyorum size ya.
Banana cappuccina. Mi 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 mi.
Çocuklar yeter artık, oturun hadi. Başım döndü ballerina cappuccino, ballerina cappuccino.
Anne ya.
Allah Allah. Ben gidiyorum mutfağa. Ballerina cappuccino yapıp durmayın.
Tamam. Banana.
Of, gene ballerina cappuccino açmışlar.
Banana. Cappuccina. Banana.
Esra, ses buradan gelmiyor mu?
Aa, ben burayı kapattım. Sesini.
E, sessizde televizyon. Bu ses nereden geliyor?
Bilmiyorum. Telefondan
Kızlar evden ses geliyor, duyuyor musunuz?
duyuyoruz.
Hii, kızlar salondan geliyor ses. Anneciğim ışığı da yanmıyor.
Evet.
Kızlar salondan ses geliyor, kaçın.
Allah!
Esila, ballerina cappuccino bizim eve mi geldi?
Allah! Allah! Bilmiyorum.
Anneciğim siz saklanın, ben bir bakayım. Hadi salona bakacağım. Geçin. İçeriden geliyor. Saklanın saklanın Menesa, saklan anneciğim. Ben hemen bakıyorum. Anneciğim salondan geliyor ses. Burada kimse yok. İnanmıyorum. Ay. Çok korkuyorum kızlar.
Nerede? Biz de korkuyoruz anne.
Salonun lambasını yakıp bakacağım. Saklanın tamam mı? Saklandınız mı? Esila saklan anneciğim. Ay ses buradan geliyor vallaha. Ay şuraya saklanayım. Aa!
Cappuccina.
Aa!
Mi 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 è la moglie di Cappuccino Assassino.
Ballerina Cappuccino buraya gelmiş. Hii! Ay bir de tokat atmaya çalışıyor kızlar.
E ama la musica, la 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 la, la ballerina Cappuccina.
Kızlar inanmıyorum.
Mi.
Ay inanmıyorum. Kızlar, kızlar salonda ballerina cappuccino var.
Ne?
Evet.
Şaka yapıyorsun.
Annem dansını ettiniz buraya geldi, ne yapacağız?
Bilmiyorum.
Annem müziğin sesi kesildi ama duydunuz mu?
Anneciğim Sinemacı.
Elif Sinem mi açılmış? Kesin oradan mı geldi? Elif Sinem'e geldi mi balerina?
Evet.
Ya ben tekrar salona bakacağım, saklanın. Saklanın kızım, böyle böyle tokat falan atmaya çalışıyor anneciğim. İnanmıyorum ya. Tekrar bakacağım kızlar.
İnşallah bize tokat atmaz.
İnşallah saklanın. Ses kesildi annem. Ay yok. Esila. Yok, buradan gitmiş anneciğim. Anneciğim buradan gitmiş. Salona geçin hemen. Salona geçin, salonda yok. Çabuk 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 koş. Saklanın. Anneciğim nereden çıktı bu? Ben nereye saklanayım?
Bilmiyorum, buradan ışınlandı mı?
Ay ben de saklanayım. Çok korktum, şunun arkasına saklanayım. Kızlar. Melisa sen de oraya saklan.
Çok korkuyorum.
Esila dansını ettiniz, buraya geldi. Ne yapacağız şimdi biz ya?
Gitmeseydim.
Saklan annem, saklan. Kızlar. Ses gene gelmeye başladı. Duydun mu Esila?
Evet.
Melisa duydun mu? Ses yine geliyor, ne yapacağız?
Ses yandan geliyor sanki.
Mutfaktan mı geliyor bu sefer de? Ben gidip bakacağım. Siz saklanın, tamam mı? Buradan çıkmayın. Gelecek olursa bana seslenin, tamam mı? Ay. Kızlar, aynadan bakıyorum ama mutfakta kimse görünmüyor.
Gerçekten.
Ama ses oradan geliyor.
Evet.
Şimdi gizlice bakacağım, tamam mı? Kızlar, mutfakta. Bak bu sefer de mutfakta bir yerlere vurmaya çalışıyor. İnanmıyorum. Geziyor mutfağı öyle. Kızlar, kızlar anneciğim.
Anne.
Menesa nerede? Menesa.
Ne sakın?
Nereye saklandın? Hah, anneciğim mutfakta bu sefer de.
Mutfakta.
Evet ama bak ne fark ettim biliyor musun? Aynada yansıması gelmiyor.
Evet.
Bak anneciğim. Bak. Görüyor musun, aynada yok yansıması ama ben gittiğimde oradaydı.
Evet.
Ama şu an ses gene kesildi. Anneciğim dur bakalım, tekrar bakalım mutfağa. Bak aynada yansıması yok.
Evet.
Bak bakayım Menesa. Orada mı?
Ben bakayım.
Bak bakayım anneciğim.
Ben de. Aa, hala burada.
İnanmıyorum. Aynada yansıması çıkmıyor. Kızlar hemen çocuk odasına saklanıyoruz. O da bizi buradan görür aynadan. Çabuk kaçın. Kaç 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 Menesa gel buraya. Çabuk gel.
Anne geliyor.
Gel anneciğim gel. Oradayken bizi aynadan yansımasını görürdü. Saklanın, ne yapacağız şimdi biz ya?
Anne, aklıma bir fikir geldi.
Ne geldi?
Bir daha balerina cappuccino dansını yapıp onu gönderebiliriz.
Gider mi diyorsun? Tuk tuk sahuru çağıralım mı?
Olur.
Ben senin telefonunu getireyim. Tamam mı? Tuk tuk sahuru çağıralım. Neredeydi senin telefonun? Oturma odasında.
Benim ben getiririm.
Tuk tuk sahuru arayalım. Dur, siz saklanın, ben getiririm anneciğim. Hadi hemen telefonu getiriyorum. Bakayım.
Ay orada. Telefonu alayım hemen. Esila telefonu getirdim. Aç annem al. Al ara. Al bakalım kızım. Burada mısın? Hadi bakalım anneciğim ara. Kapıyı örtelim. Menesa çek kafanı. Esila hemen tuk tuk sahur ara gelsin kurtarsın.
Arıyorum.
Arıyor mu? Heh, bakayım.
Evet.
Hadi bakayım annem. Hemen konuş. Ben tekrar odalara bakacağım tamam mı? Sen çağır hemen gelsin.
Alo, Tung Tung Sahur BALLERİNA CAPPUCCİNO burada.
Hah.
Ama alıp gidebilir misin?
Tamam. Ben tekrar arayayım. Geliyor muymuş Esila?
Geliyorlar.
Tamam anneciğim ben şimdi bakıyorum tekrar nerede olduğuna. Oturma odasında yok. Mutfakta da yok annem. Salona bakacağım. Kızlar salonda. Tuk tuk sahur da geldi. Tuk tuk sahurla vuruşup duruyorlar vallahi. Ay inanmıyorum. Çocuklar. Çocuklar. Tuk tuk sahur da geldi. BALLERİNA Cappuccino'yla. BALLERİNA Cappuccino vuruyor. Tuk tuk sahur da sopasıyla vuruyor. Bu savaşın kazananı kim olacak bilmiyorum.
Bence em, BALLERİNA CAPPUCCİNO olacak.
Bence tuk tuk sahur olacak. Onda sopa var çünkü.
Bence de ballerina. Bence de Tung Tung Sahur.
Aha ses kesildi, duydunuz mu?
Evet.
Kızlar bakıyorum tekrardan. Gelin bakayım. Ses kesildi. Ay oturma odasında yok.
Tabii çıkayım bir.
Mutfakta da yok. Koş salona da bak annem. Yok yok bak.
Oo.
Şuradaydı. Şurada kavga ediyorlardı anneciğim.
Şöyle tokatlıyorlar mıydı birbirine?
Evet. Birbirlerini tokatlıyorlardı. Yok annem burada da yok. Oh çok rahatladık. Elim ayağım titredi kızlar.
Ben bayılacağım galiba.
Otur. Vallahi ben de bayılacağım galiba.
Ben de.
Bir daha BALLERİNA CAPPUCCİNO oynamayın tamam mı?
Tamam anne.
Tamam mı kızım?
Hı hı. Ballerina cappuccino.
Bak kız daha bak. Bak gel buraya döveceğim seni. Bak daha balerina oynuyorlar. Esila.
Ben.
Kalk.
Anne bir daha bir daha.
Hadi bakalım gel Menesa. Gel anneciğim ablam lavaboya gidecekmiş. Ay ne güzelmiş burası. Havuza girmek yasakmış ama. Hadi gel bakalım. Şurası lavabo olsa gerek gel. Gel kızım gel Menesa. Ay ben içeri girmeyeceğim ama tamam mı? Sen gir çık.
Tamam.
Biraz önce kadın çıktı temizledi herhalde. Temizdir tamam mı? Dikkatli ol. Gel bakalım. Aa bak giriyorlar.
Anne bak çok tehlikeli.
Hadi koş gir sen. Koş. Bak girdiler orada. Biz seni burada bekliyoruz tamam mı? İleride solda. Hadi geç bakalım.
Taraftaki mi?
Ay ışıklar yanıyor.
Şu taraftaki mi?
Hayır öbür taraftaki.
Bu taraf.
Evet hadi bekliyoruz biz seni.
Hadi geç bakalım. Nerede kaldı bu ablan ya? Üf.
Anne anne.
Ne oldu annem?
Tuvaletin içinden Eytan'ın kafası çıktı.
Heh. Heh. Tuvalet hater mı?
Evet.
İnanmıyorum, içeride miydi?
Evet.
Kaç anneciğim kaç. Ne geziyor burada? Ay karanlık oldu. Kızlar gelin bu tarafa, bu tarafa, bizim yerimiz bu tarafta. Menesa, Esila koş. Esila gördün mü sen? Kapataydın geri.
Vallahi.
Tamam sakin ol, gel hemen babanın yanına gidelim. Nerede baban? Nereye saklanacağız? Kızlar nereye gideceğiz ya? Çok korktum. Ay şurada mescit varmış, oraya mı saklansak? Esila dur bakayım. Bekle. Of ne yapacağız ya? Kızlar koşun koşun gidelim, gel yerimizi bulalım. Yerimizi de unuttum ben, ne yapacağız? Seni tek niye gönderdim?
Anne şöyle yeşille sarılı bir parktı.
İyi ki sana bir şey yapmadı Esila. Çok korktum. Hadi gel Menesa, önümden geçin.
Sadece üstüme doğru koşuyordu.
Koşuyor muydu? Çabuk gelin gidelim. Şu suyun oraya mı gitsek? Suyu sevmez herhalde ama suyun içinde dur anneciğim, şu bisikletler gitsin.
Anne ama su, su içinde duruyor.
Evet anneciğim, hemen kaçmamız lazım buradan. Hadi gelin bakalım Menesa, Esila. Ay polis polis arabası var orada, polis arabasının yanına gidelim. Polis arabasının yanına gelmez. Gelin dur. Polis arabası var. Hemen onun yanına gidelim, bize bir şey yapamaz. Oradan da babanı arayalım. Hadi koşun. Telefon da yok ki, almadık. Havuza bakacağız diye. Koş Menesa ablanın yanına. Geliyorum ben de. Ay, polis arabasının yanına gidelim. En azından bize bir şey yapmaz. Kızlar arkamıza da bakayım. Ay bir daha bilmediğimiz yerlere gitmeyelim böyle. Esila. Anneciğim. Ne oldu Esila? Anneciğim bu arabanın hali ne? Biz nasıl bir yere geldik anneciğim? Bu arabanın hali ne? İnanmıyorum. Esila, tuvalet hater mı yaptı bunu? Menesa üstüne düşer. Dur anneciğim. Esila hemen babanı bulmamız lazım. Burada çok ilginç şeyler oluyor. Çabuk geç. Şu taraftan geldik değil mi biz? Hadi yürüyün bakalım. Esila koş anneciğim, hemen babanı bulmamız lazım.
Anne bu araba da kırık.
İnanmıyorum kızlar, bu arabaların hali ne böyle? Gelin çabuk çabuk gelin. Tuvalet hater'ın karşısındayız. Vallahi yapmış olabilir. Hemen kaçalım kızlar, gelin çabuk. Hadi anneciğim şuradan geldik biz. Babanı bulalım. Koşun koşun koşun. Menesa gel. Benden uzaklaşma gel. Ablanın elini tut. Ne yapıyorsun? Ayrı ayrı gitmiyoruz. Çocuklar. Nereden geldik biz hatırlıyor musunuz?
Hiç hatırlamıyorum.
Ay, bak şurada bir park var. Parkın yanındaydık. Koşun gelin bakalım. Sağa sola bak, bisiklet var mı? Bak Menesa gidiyor kendi başına. Esila.
Bak ıssızlaştık ya, beni bekleyin. Beni bekleyin, beni bekleyin. Issızlaştı burası. Gel bakalım anneciğim gel. Geç Menesa geç. Bulamıyoruz babanı, ne yapacağız biz? Kazalı arabalar. Taylı teytirli tuvalet. İnanmıyorum ya. Babanızı gördünüz mü?
Garip garip şeyler.
Gerçekten garip garip şeyler oluyor. Akşam vakti bak şu başımıza gelenlere. Erciyes'in dibinde yaşadığımız şeye bak. Araba da nerede bilmiyoruz. Hatırlıyor musun?
Biraz saat on iki.
Telefon.